Hey, hey, hey. Hep bir savaş vardı içimde, özlemimde. Gözlerimle gördüm, kulaklarımla duydum. Can çekişen küçük çocukların çığlığının yankısını gördüm. İşte bu yüzden içimde savaş var. Bak bazen yaran kabuk tutmaz. Dilediğin her şey gelip kapında durmaz. Hayır böyle olmaz derdim, şapkayı çekip giderdim. Umut belki gelecek sayfadadır, unutma. Koştur mücadele, olmadı mı bir daha dene. Etrafımda bir yar bele, derdi hoş mere beje. Sere xwe netewîne na nabe nabe wisa nabe. Ev axir zemane hûn ê bêjin emane emane emane. Türk'üm ya da Kürdüm fark eder mi? Ben her zaman her halimle de hürdüm. Yeter mi? Ha ha. Raşo. Yumruklar ne kadar sert gelse de yıkılmam. Hayallerim yorgun, evet gözlerim de ıslak. Yürüdüm bu yolu, evet ayaklarım çıplak. Savaşırım son nefesime kadar, yıkılmam, beni anla. Eğer biraz vasfın varsa savaşırsın canla. Yaktım yani gençliğimi, anlamıyorum sanma. İki değmez insan için oldu bunlar ama alacağım ben çocukluğumu, hayallerimi. Sesim yankılanır beton bloklarda. Hakkını savun diye yazarız satırlarda. Bize öğretilen değil bizim doğrumuz. Bu rap bizim sözümüz, evet bizim yolumuz. Hey.
Ya durmuyor bu kalbimde sancılar. Eskiden yüzüne baktığım insanlar şimdi de yabancılar, yalancılar. Tam derinde sancı var, dindiremez bu acıyı hiç kimse dindiremez. Solmayan umudum gibi bahçemde güllerim var. Sulayan bir insan bile yok ama gözyaşım var, akar yani gider buradan maziye. Zamanında yaptıklarım senin için az bile. Yazamadım bu şarkıyı ağlamadan, gülümü gözlerimle bir kez olsun sulamadan. Bu midem bulanmadan, yerimde duramadan, inan umudumu yitirmek yok seni bulamadan. Yolumdayım, yolumu şaşırmadım. Evime bir gün olsun ekmeğimi kaçırmadım. O evden kaçamazdım, harama bakamazdım. Yakardım bu gençliği ama annemin yüzüne bakamazdım. Yeah.